Arkadaşlar merhabalar. Bugün Midladder'da çok iş yapabilecek bir desteğiyle oynayacağız. Destenin detaylarından maçta sizlere anlatacağım. Öncelikle hani Midladder'da en çok şikayet edilen durumlardan birisi zaten Elit Barbar Öfke. Onun için zaten Mega Şövalyemiz var. Bunun dışında Mega Şövalye de çok fazla oynandığı için onun için de Cehennem Ejderi aldım. Hani bunun dışında büyücü gibi kartlarda çok sıkıntı oluyor. Bu tür kartları da engellemek açısından zehir aldım arkadaşlar. Çünkü zehir birçok uzak birimde hani uzağa vuran kartı alabiliyor. Hani büyücüyü alabiliyor, silahşörü alabiliyor, elektro büyücüyü alabiliyor. Bu yüzden iş görebiliyor açıkçası. Bu destenin Midladder'da kesinlikle iş yapabileceğini düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz üzere zaten Elit Barbarları atarak başladı. Elit Barbar öfke demişken karşıya da geldi zaten. Mega Şövalye zaten rahat bir şekilde Elit Barbarları alabiliyor. Şimdi orada tam diyecektim ki zıplayacak. Kasırga attı. Tamam. Buradan bir koçbaşı deneyelim. Ne gelecek ona? Tamam, cehennem ejderi geldi ama bayağı vuracağız orada. Bu arada rakip golem mi diyeceğim ama yok, golem olsaydı şey olmazdı yani. Öfke olmazdı. Biraz garip bir deste oynuyor muhtemelen. Sağlı sollu vurduk. Buradan Kara Prens'te deneyelim şansımızı. İksir golemi. Evet. Tamam. Biz sağ tarafa aldık. Şöyle o elektro ejder bir kitlensin. Şöyle cehennem ejderi atalım buradan. Güzel. Orada o elektro ejderi alalım. Gerisi bizim için yeterli. Alalım onu artık orada. Alamadık. Tamam. Buradan o zaman mega şövalye atalım. Hemen orada biraz iksir toplayalım. Evet, bu arada şarjımız da 5'miş. Tamam. Orada acilen iksirleri toplamamız lazım. Şuradan elektroyu da atalım. Evet, şifacı kullanan biri olarak şu anda şifacı hani ne kadar zorluyor rakibi daha da iyi anladım. Muhtemelen Elit Barbar gelebilir. O yüzden bir şey atmayacağım. Hatta şöyle bir zehir atalım. Elimizde döner. Elektro da vurursa zaten. Evet, şifacı yani bir an bu maçı rakibe kaybetmek istiyorum şu an. <laughs> Yok ama şey oynuyor. İksir golemi oynuyor. O yüzden olmaz. Al onu lütfen, al onu elektro. Mükemmelsin. Hemen buradan gidiyorum arkadaşlar. Koçbaşını da atıyorum. Uç orada. Çok güzel. Alan hasarını da verdik. Yakalarız onu. Vur. Çok güzel. Rakibi şu anda yakalamış olabiliriz. 27 saniye var. Şuradan bir elektro atalım. En azından biraz olsun savunuruz. Şöyle bir gelir misin? Buradan da bir cehennem ejderi atalım. Haydut.
Tamam. Nasıl yapalım? Şöyle Kara Prens yeterli olacaktır. Evet, çok temiz savunduk ve ilk galibiyetimizi aldık. Güzel. Yani güzel iş yapıyor. Yani gördüğünüz üzere elit barbarları orada çok rahat savunup kuleye aldık. İksir golemi de olsa maçı kazanıyoruz zaten. Yani deste gerçekten güzel. Hani bu deste mesela 7000 kupanın üzerinde iş göremeyebilir açıkçası. Ancak bence 6000 kupanın üzerine de güzel seviyeleriniz de olursa çıkarır. Evet, bu arada 3. dakikadaymışız. Evet, Snox 69 geldi. Şarjımız da 4'müş, umarım maçın sonuna kadar yetişir. Bol şans diyelim. Şöyle bir emoji atalım ona. Ha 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 ha. Bir haydutla deneyelim şansımızı. Ne gelecek? Elektro geldi. Biz de elektro atalım o zaman. Evet, çok güzel bir şekilde haydut aldı orada. Kara Prens deneyelim o zaman. Güzel bir tane de vurduk. Evet, yaşlıca da geldi bu arada. Ve Kara Prens dedim bir an kuleye vuruyor mu? Son anda orada. Bu arada yalnız oraya Mega Şövalye atacağım. Tamam, Kara Prens'i de atınca iyice o iksir karını dengelemiş olduk. Gördüğünüz üzere hani öfkeli bir şekilde atak yapıyor ama Mega Şövalye orada bence güzel tuttu. Ona da zıpla şimdi. Güzel. Bir de koçbaşıyla deneyelim biz şansımızı. Elektrosu olabilir. O yüzden haydut atıyorum. Vardı zaten <laughs> elektrosu vardı. Elektrosu olabilir değil. Var. Güzel. Haydut'ta da orada aldık ve güzel yakaladık. Orada Kara Prens'i falan öfkeyle atarsan yani gördüğünüz üzere ikinci maçta çok rahat alıyoruz şu anda. Bu arada kupada oynamamı isteyen çok arkadaş vardı zaten. Ben de kupada oynuyorum. Şöyle ona ha hu emojisi yok bu arada, bu yeni gelen pas emojisi pardon. Evet. Şöyle cehennem ejderini atalım. İkinci maçı da aldık gibi. Tekrardan şarja bakacağım. Evet, şarjım hala 4. Gerçekten giderse video üzülürüm. Nasıl yapalım? Buradan bir Kara Prens'le gidelim. Cehennem ejderini falan tanklayalım. Tamam. Güzel bu arada, güzel tuttu. Buradan bir elektro. Cehennem ejderi orada alır mısın onu? Alamadın ama şu anda tabii biraz sıkıntı. Buradan Mega Şövalye şöyle yapalım. Uç orada Mega Şövalye, en azından 3 taca gelmesin. Tamam. Biraz çok fazla iksir harcadı. Şimdi biz buradan bir deneyelim şansımızı. Şöyle koçbaşı ardından Kara Prens'i de atıyorum. Hemen buraya bir zehir. Güzel. Tamam. Kara Prensimiz şu anda hayatta. Biraz vurabilir misin? Vuramadık. Tamam. Sıkıntı yok. Böyle böyle alacağız. Şöyle haydutu da atıyorum.
Ne yapalım? Tamam. Buradan cehennem ejderini attım. Şu anda bu arkadaş eğer ki böyle çok hızlı oynarsak bir atakta bizi alabilir. Koçbaşını da atalım. Zehrimiz de dönmesi lazım elimize. Elektro falan da gelebilir. Hemen şöyle bir zehir. Yani kuleye vurmama gerek yok şu anda. Orayı zehirlemek daha mantıklı. Alalım orada onları. Güzel. Haydut orada yeterli olacaktır. Şöyle haydut'u da uçuralım. Buradan bir cehennem ejderini attım. Haydutumuz yaşasın. Güzel. Hemen köprüden bir mega şövalye. Sen orada vurma. Tamam. Mega şövalye uç. Uç mega şövalye. Çok güzel. 1000 can kaldı. Bir tane daha vur ve bu maçımızı da kazandık. Güzel oldu bizim için. Şöyle ona hahu emojimizi de atalım. İkinci maçı da aldık. Yine öfkeli bir Barzo desteğiydi ama gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın Barzolara karşı güzel bir çözüm yani. İki defadır Barzolarla oynuyoruz ve Barzoları da yeniyoruz yani. Güzel. Devam edelim. Evet, şarjımız da 3'e düşmüş. Yani ödüm kopuyor şu anda şarj bitmesi için. Bitmemesi için daha doğrusu, umarım bitmez. Margin Moto. Haydut'la deneyelim. Çarpmayı şu an için atmayacağım. Ve hemen şöyle Mega Şövalye'yi direkt attım. Güzel bu arada. Mega Şövalye zaten kraliyet domuzlarına karşı etkili bir kart. Tersten de Kara Prens'le deneyelim. Zaten şu anda iksir anlamında avantajlıyız. Ortadan belki top gelebilir diyeceğim. Evet, oraya Dev İskeleti attın. Sağdan Kara Prens'e güzel vurduk. Hatta cehennem ejderini de atalım orada. O dev iskelet çünkü ölmüyor zaten. Hemen köprüden hızlı bir şekilde eritelim onu. Böyle arkadaşlar köprüden eritme hamlelerini yapmanız lazım. Yani cehennem ejderini buradan atsak dev iskelet gelir vururdu. Hemen köprüden hızlı bir şekilde erittik. Şöyle. <laughs> Evet, orada o görünmezlik falan da açıldı ama neyse. Güzel. Hasar takasında şu anda öndeyiz. Buradan bir haydutla tekrardan deneyelim şansımızı. İksirimin de şu an açıkçası bir yani 7 olmasını isterim çünkü kraliyet domuzu gelebilir. Hemen şöyle. Gelin orada hemen bir boom attım. Güzel. Kraliyet domuzlarına karşı zaten Mega Şövalye inanılmaz etkili. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada söyledim mi bilmiyorum. Elektro büyücü yerine de hani isterseniz silahşör deneyebilirsiniz. O haliyle de iş görebilir. Mitrazer için konuşuyorum. Seviyesi iyiyse tabii arkadaşlar. Hani seviye çok önemli. Yani ben burada elektro var diye elektro kullanmak zorunda değilsiniz. Hani mesela silahşör de olur. Çünkü en önemli şeylerden birisi seviyedir. Yani 10 seviye elektro kullanacağınızdan mesela 12 seviye silahşör kullanmak daha mantıklı yani, misal veriyorum.
Cehennem ejderini atalım. Şarjımız da 2'ye düşmüş. <laughs> Umarım bitmez. Buradan geliyor musun tekrardan? Haydutu da atalım biz, ne olur ne olmaz. Buraya şöyle güzel bir zehir atalım mı? Şöyle bir de zehirledim burayı. Oraya hafiften zehir vuruşları da yapabiliriz. Güzel. Orada gördüğünüz üzere cehennem ejderi çok güzel eritiyor dev iskeleti. Yani dev iskelete karşı da etkili zaten. Her türlü iş yapıyor. Yani soldaki iki tane domuzu bırakacağım arkadaşlar. Onlar biraz vursun. Ben buradan gideceğim. Tamam. Koçbaşını da atıyorum şu anda. Koçbaşını tabii önden attım biraz herhalde ama sıkıntı yok. Cehennem ejderini de atalım. Dev iskelete karşı. Evet, şu anda rakibi yakalamış olabilir miyiz? Vur, vurmadın, olsun olsun. Çarpmaya attım. Uç orada haydut. Uç orada, kaç bombadan ve güzel. Çok güzel. Bu maçımızı da kazandık gibi duruyor şu anda. Şöyle Kara Prens'i atalım. Son bir atak deneyebilir şansını. Evet, denemedi ve bu maçımızı da çok güzel bir şekilde. Biraz önce arkadaşlar maalesef ki şarjım bittiğinden dolayı maçı bırakmak zorunda kaldım ama sonrasında tabii devam da etmek istedim. Çünkü hani video 10 dakika olacaktı. Bir maç daha girmek istedim. Bu arada şarjım kesildiği için de kusura bakmayın. Hani bakmadım yani şarjım var mı yok mu. Evet. Şimdi rakibimiz sanırım Mega Şövalyeli spam destesini oynuyor. Bize benzer bir deste olabilir ama yok, farklı bir deste de olabilir, bilemiyorum. O destede yaşlı cadı yoktu çünkü. Şöyle Kara Prens'i atalım. Yine de hasar yemeyelim biz. Tamamdır. Evet, balıkçı gidiyor. Kraliyet devi sanırım. Önüne gelecek mi? Gelmedi. Şöyle bir çarpma atmak yeterli olacaktır. Haydut'u da atalım. Yani bu desteği yenebiliriz bu arada. Yani güzel oynarsak her türlü yenebiliriz. Yine tekrardan dediğim gibi zaten hani bence Midladder'da iş yapabilecek bir deste arkadaşlar her türlü. Mega Şövalye'yi atacağım bu sefer. Çünkü görünmezliği de açtığı zaman 6 iksir olacaktır. Her türlü 1 iksir zaten. Ondan da sorun olmaz. Evet, onu uçacak mısın? Görünmezliğini de açabilir. Güzel, yine de uçtu bu arada. Hemen şöyle koçbaşıyla da gidelim. Buraya güzel bir zehir atacağım. Güzel bu arada. Tam oraya uçuyor diyecektim. Balıkçı çekti son anda. Yani. Bu arada vurduk, güzel oldu. Ama fazla iksir harcadı. Yani orada biraz kart biriktirmiş olabilir ama fazla iksir harcadı. Kraliyet devine yetmeyebilir. Şu an belki şey olabilir. Şöyle bir Kara Prens atalım. Bu arada kapı sesi de gelmiş mi bilmiyorum ama. Şöyle bir haydut atalım buradan. Şöyle bir tane daha attım. Güzel. Hemen buradan Mega Şövalye'yi de atıyorum. Tamam.
Şimdi yani rakip kraliyet deviyle gitmemesine engel olmamız lazım. Buradan hemen Mega Şövalye'yi atıyorum. Yani iyice spamlayacağız arkadaşlar. Yani bu arkadaşı rahat bırakmayıp sürekli olarak spamlamamız lazım. Spamla gitmemiz lazım. Zehirledik. Bir de çarpalım orayı. Güzel. Çok güzel bu arada. O zaten çarpmaya atmamın sebebi kuleye de uçurmaktı. Gördüğünüz üzere rakibe rahat vermiyoruz. Yani o kraliyet devini atamıyor. Tamam, şu an atsan da yani her türlü savunuruz. Bizim için çok da bir sorun değil yani. Orada çok güzel kart biriktirdik. Bir de şimdi yıldırım attı. Hemen koçbaşıyla destekliyorum. Mega Şövalye uçabilir. Evet, <laughs> gördüğünüz üzere Mega Şövalye tekrardan kuleye uçtu ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Yani dediğim gibi orada şarj kesintisi olduğundan dolayı kaybettim ama kusura bakmayın, hani şarjımı zaten görmüştünüz. Ama dediğim gibi Midlaner'da kesinlikle iş yapabileceğini düşündüğüm bir desteydi. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.